Ben sizi bir başka tehlike hakkında uyarmak istiyorum. Bir uzman konuğum da olacak. Çünkü akciğerlerimizde enfeksiyon geliştiren zatürre dünyanın çeşitli bölgelerinde de kendini gösteriyor ve ülkemize de geliyor ve yürüyen zatürre deniliyor. Çok hızlı yayıldığı ve bulaş olduğu için. Bu konuda bir uzman konuğumuz var ve ancak bu zatürrenin hedefinde de çocuklarımız var. Hemen ben konuğumu merhaba demek istiyorum. Profesör Doktor Sıla Akhan, Kocaeli Üniversitesi Enfeksiyon Hastalıkları Bölümü öğretim üyesi. Hocam hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Nedir bu yürüyen zatürre? Bildiğimiz zatürreden bir farkı var mı?
Şimdi şöyle söyleyeyim, zatürre yani akciğer enfeksiyonu için biz aslında hastaları şu şekilde baştan değerlendiriyoruz. Hastanede kazanılmış enfeksiyonlar ve toplumdan kazanılmış enfeksiyonlar. Ve toplumdan kazanılmış olan zatürrelerde de tipik ve atipik diye iki bölüme ayrılıyorlar. Tipik olanlar bildiğimiz bütünüyle, laboratuvarıyla, kendi gürültülü semptomlarıyla bir lobu tutup bütün bir akciğerin belli bir kısımlarında yani görüntüleme yönteminde de görünen tipik pnömoniler. Bunun hem tanısı kolay hem etkeni elde etmek kolay. Bir de atipik pnömoni adı altında pnömoniler var. Burada etkenler gene bir bakteri olabilir, virüs olabilir, mantar olabilir. Buradaki atipik denmesinin sebebi hem seyri atipik hem biraz daha diğerine göre daha az gürültülü bir tablo, daha yavaş giden, daha sakin giden aslında bir tablo. Ve aynı zamanda laboratuvar bulguları ötekinden tamamen farklı olan ve görüntüleme yöntemi de diğerinden tamamen farklı olan bir seyir gösteriyor. Bu atipik pnömoniler içinde bakteriyel olanlar, mikoplazma pnömoniye başta olmak üzere ve klamidya pnömoniye gibi diğer bakteriler de var. Bu bakteriler aslında hem tanıları zor, etkeni elde etmek zor. Çünkü bu bakterilerin duvarı yok ve kültürde üretmek zor. Tanı koymak açısından, yani bakteri elde etmek açısından hızlı test gibi bir şey yok. O yüzden bunlar biraz daha zor etki eden ve aynı zamanda da böyle penisilin grubu gibi bir antibiyotikle de tedavi edilmeyen bir grup. Yani bunların hem adının konması gerekiyor hem de tedavileri farklı ve seyir de farklı. Onun dışında bir de virüslerde, yani bizim o hani SARS-CoV-2'deki, COVID'deki pnömonilerde bir atipik pnömoni ya da viral respiratory syncytial virüs dediğimiz RSV virüsü gibi, şu an ortamda olan influenza gibi bu virüsler de böyle bir atipik seyir yapabiliyorlar.
Tamam. Hocam şimdi ben daha da anlamak için soruyorum. <laughs> Türkçe meali üzerinden gidelim.
Tabii ki.
Peki mesela özellikle bu virüsler neden ana hedefi çocuklar? Çocuklarımız neden tehlikede? Bir de mesela belirtilerinden bahsetmiştiniz. Lütfen bu sorumla birlikte bunun cevabını da verin. Çok kendilerini göstermiyorlar dediniz saydığınız virüs grupları için. Peki hangi belirti ilk belirtidir ve vakit kaybetmeden ebeveynler hemen çocuklarınızı alın hastaneye yetiştirin dememiz gerekmektedir. Buyurun.
Şimdi bu etkenler aslında her zaman toplumda bulunan etkenler. Zaman zaman bir dönem görünmeyip bir dahaki dönemde belli bir yaş grubunu etkileyerek tekrar bir çıkış yapabiliyorlar. Mikoplazma için şimdi mesela uyarı biraz daha böyle küçük çocukları, özellikle 2-4 yaş gibi diyebileceğimiz küçük yaş gruplarını ya da 65 yaş gibi üzerindeki grupları, yani biraz daha naif bir grubu etkileyecek şekilde tekrar ortaya çıkıyor ve ona çünkü o topluma tekrar yayılmaya başladığında tekrar bir pik yapıyor ve o şekilde dikkat etmek gerekiyor. Şikayet açısından da bunlar biraz daha böyle kuru bir öksürük, hafif bir seyir, hani böyle gürültülü bir akciğer enfeksiyonu gibi değil de, çünkü akciğer enfeksiyonu olabilmesi için de öncesinde başlangıcı bir üst solunum yolu enfeksiyonu, yani işte farenjit, larenjit, trakeit gibi bir şekilde başlayıp alt akciğerlere inmesi gerekiyor. Ve inkübasyonları da uzun, biraz daha uzun bu mikoplazmanın, özellikle 4 haftaya kadar uzuyor. Ve böyle bir tablo, yani böyle sinsi ve yavaş gelişen bir tablo oluyor. Hani hemen doktora <clears throat> gitmeyi pek <clears throat> pardon, gerektirmiyor aslında. Fakat bir süre sonrasında olay ağırlaşabiliyor. Yoksa bazen de bunu ayakta da geçiriyoruz. Yani aslında kendileri bu atipik pnömonilerin etkenleri içindeki grup normalde de biraz daha hafif seyirle bilinen, insanı hani böyle pnömoni deyince ya da zatürre deyince hani ya yatağa ya hastaneye giden bir yol çizilir ya, öyle bir yol çizmeyen pnömoniler. Böyle hafif ayakta geçirdiğimiz, zaman zaman uzayan öksürükler, uzayan halsizlikler, hafif bir nefes darlığının devam etmesi. Yani keyfiniz yoktur ama hani yatırmıyordur da. Gene işinize gücünüze okula gidiyorsunuzdur. Böyle uzayan bir seyri vardır. Ama bu biraz da, pardon.
Burada ha, buyurun, ama bu biraz da buyurun.
Bu biraz da mesela altta yatan bir astımı olan bir çocuksa ya da erişkin bir KOAH'ı vesairesi varsa bu kişilerde daha ağır seyretmeye meyillidir. Yani altta yatan bir hastalığı olan ya da biraz daha hani üst üste bir takım enfeksiyonlar geçirip immün sistemi çok henüz kuvvetlenememiş olan kişilerde daha ağır seyredebilir. Seyri biraz takip etmek gerekir ve tedavisi de farklı olduğu için aslında hastaneye gidip tanı konması, bir akciğer filmi çekilmesi ya da tomografi çekilmesi her zaman için yol gösterici olacaktır.
Peki, şimdi son sorum, bunu da sormadan kapatmak istemiyorum. Aslında vaktimiz doldu. Ama soru şu, bizim toplumumuzda şöyle bir handikapımız var maalesef. Bunu kendimi de katarak söylüyorum. Kendi kendimize teşhis koyuyoruz. Kendi kendimize ilaçlı tedavi, reçete tedavisine başlıyoruz. Bu konuda neler söylersiniz hocam? Özellikle işte bu farklı türdeki virütik rahatsızlıklarla ilgili kendimizi koruyacağız diye aslında kendimize zarar veriyor olabilir miyiz?
Kesinlikle. Çünkü bu hani baştan tipik pnömoni dediğim ya da atipik pnömoni dediğim hepsinin etkeni farklı ve hepsinin aslında çok basit tedavileri var. Ama bir aldığınız tedavi diğerine fayda etmiyor. O yüzden tanı konması, hastanede bir doktor tarafından konması çok önemli. Ve doktorun da hani aslında ilk başta bu etkenleri elde etmek için bazıları elde etmek bile zor. Ama tanı için kullanacağı yöntemler hem görüntüleme olsun, hem laboratuvar olsun, hem klinik seyir olsun. Yani hepsini birleştirerek koyması gerektiği için bir doktora ihtiyaç var. Ve tanı konduktan sonra tedavisi son derece basit ya da bunların bazı viral olanların mesela aşısı var. Yani önemli olan onları da azaltmak. Yani karşılaşabileceğimiz etkenlerin sayısını da azaltmak çok önemli. Ve bir yandan da işte zaten yaptığımız korunma yöntemleriyle de bundan kurtulabiliriz.
Peki. Pekala, çok teşekkür ediyorum Profesör Doktor Sıla Akhan efendim, Kocaeli Üniversitesi öğretim üyesi, enfeksiyon hastalıkları bölümünden çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.